Yozgat'ın Aydıncık ilçesinde yaşayan Coşkun Uzun, doğada yanına gelen dağ keçisini elleriyle besledi. Uzun'un arkadaşı ise o anları cep telefonu kamerasıyla kaydetti.
Banka oturduk. Ye- yiyecek içeceklerimiz vardı. Aniden bir ke- keçi geldi. Acıkmış herhalde. Dağ keçisi. Dağ keçisinin bir tanesi uzakta, bir tanesi yakınımıza kadar geldi. Ben de yaklaşmak için şaşırdım yani, böyle değişik bir ambiyans oluştu. El- elimle biraz cips aldım. Cipsi verirken böyle ellerimle verdim. Baktım bana biraz daha yaklaşıyor. Sonrasında üzerime göre atlamaya başladı. Ki şeye tırmanmaya başladı böyle oturduğumuz yere. Ağzıma aldım bir tane şey cips. Bu ağzıma vermeye başladım. Bu gitmemeye başladı. Yavrusunu falan izlerken şaşırdım yani, böyle yüzde doksan dikey bir şeyde kayalık, bizim oranın geneli kayalık alan. Yani böyle yapışkan ayakları yüzde yüz yani dikey alanlarda sekiyor yani, böyle kurt falan yakalar diye korktuk biz bunları. Ama yakalama şansı yok yani gözümün gördüğüyle. Bura kanyon olduğu için burada şey patikalar açıldı, şey cam balkonlar yapıldı. Yeme içme alanlarımız var, otellerimiz var kalmak için. Herkesi bekleriz buraya gelmesi için, görmesi, doğal güzellikleriyle alınan bir yer burası. Herkesin görmesini isterim. Kızım falan diye hitap ettim yanımıza gelsin diye şaş, şaşkınlık içerisindeydik. Arkadaşım da o anda şaşırdığı için benim videomu çekmiş. Elimle böyle şey cips falan verdim, su verdim, şey verdim abi. F- fındık ağzımla besledim. Ağzımla bir tane cips aldım yani, böyle değişik bir ambiyans oluştu ortada. Böyle akşamlar oraya gittiğimizde eskiden hani böyle avcılar vuruyordu falan. Şu an doğal kimse ellemiyor. Kimse hiç kimse şey yapmıyor. Doğal güzellikleri yani daha güzel oldu. Herkesin görmesini isterim. Herkese çok teşekkür ederim.